MasterChef'in sempatik jüri üyesi Danilo Şef, Acun Medya Akademi öğrencilerine çok özel masterclass eğitim verdi. Bu özel eğitimi ve Danilo Şef'le yaptığımız keyifli sohbeti ekranlarınıza getiriyoruz.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Danilo Şef'ten Acun Medya Akademi öğrencilerine Masterclass.
Ne yapıyoruz? Tiramisu dedik. Tam Türk mutfak deyince tiramisu yapacağız yani.
Ünlü şef deneyimlerini aktardığı öğrencilerine neler önerdi?
Sanki bitti mi zannediyorsun?
Lasciatemi cantare una canzone piano piano.
MasterChef programındaki jüri üyeliğiyle ve sempatik tavırlarıyla tüm Türkiye'nin beğenisini kazanan İtalyan şef Danilo Zanna, Nişantaşı Üniversitesi Acun Medya Akademi Gastronomi Bölümü öğrencileriyle Masterclass yaptı.
İnsanlar da kendi kazandığı parayla belki birkaç kişi daha fazla olabilir, birkaç kişi hiç olmayabilir. Bu önemli değildir ama her insanlar da kazandığı parası sizin de sizi veriyor. Sizin için harcıyor. Yani sizin yemek için harcıyor yani ve bunu siz de hiç unutmaması gerekir yani.
Profesyonel bir şef olarak deneyimlerini ve mesleğin olmazsa olmazlarını Acun Medya Akademi öğrencileriyle paylaşan Danilo Zanna ile Masterclass sonrasında birlikteyiz.
Süper, çok güzel bir ekip, çok güzel bir ortam. İnşallah bir sonraki bir gün tatlı yaptıysa bir sonraki yemek yapacağız yani. Evet gençler, şimdi beraber bu tartamuru pişirdik.
Öğrencilerine kariyer planları için neler öneriyorsunuz Danilo Bey?
Çalışın. Bu ne kadar basit bir kelime bile gelebilseydi. Ne kadar teşekkür ederim şefim sen söylediğimi. Evet yani çünkü kolay hemen her zaman herkese peşinde. Keşke her şey kolay hemen ulaşabilseydiniz. Ama olmuyor. Özellikle bizim meslekte. Pes etmemek, çalışmak. Çok çalışmak. Sizin istediğiniz gibi isterseniz düz yapabiliyorsunuz. Sonra makaron üstünde düz gelir. İsterseniz karışık olsun. İsterseniz ya istediğiniz şekli verebiliyorsunuz yani.
Sizin kariyerinizdeki dönüm noktaları nelerdir acaba?
Sanki bitti mi zannediyorsun? <laughs> Bizde şey bak oradaki benim şefim var. Dün gece saat 4'te geceye kadar yemek yediriyor beni. Tadında yapıyoruz, şey yemek yapıyoruz vesaire. Sabah 7'de yine kalktık yani. Bitmiyor ki. Bu işte özellikle maalesef hep böyle bir şey ister yani. Yüksek enerjiyle, yüksek performansıyla. Bu tarafta farklı. Altında farklı.
TV8 ekranlarında seyirciyle buluşan MasterChef her sezon olduğu gibi bu sezonda büyük bir ilgi görüyor.
3, 2, 1, hadi başlayın.
Çekimler nasıl gidiyor peki Danilo Bey?
Keyifli, çok keyifli yani. Özellikle bizim Acun Medya ekibi çok eğlenceli açıkçası yani. Bizim özel kameracılar, bütün stüdyo şefleri vesaire. Bizi çok canlı tutuyorlar yani orada gerçekten. İyi ki varlar yani, iyi ki birlikteyiz yani. Onlar da birlikte daha kolay olur. Bunu tabii ki de sonra değil, pişirirken görülür yani. Tam etini ortadaki Termometre koyulur ve burada derece verilir.
Lasciatemi cantare con la chitarra.
Mustafa Ceceli geçtiğimiz hafta sonu Hollanda'da gurbetçi hayranlarıyla buluştu. Sevenlerine sürpriz yapan Ceceli, Dünyadan Uzak şarkısında Yaşar İpek'le düet yaptı. O özel anlar ekranlarınıza geliyor.
Yapamadığım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar.
Mustafa Ceceli ve Yaşar İpek'ten sürpriz düet.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Mustafa Ceceli ve Yaşar İpek'in Hollanda çıkarması.
Kesemem, kesemem yolunu.
Mustafa Ceceli geçtiğimiz hafta sonu Hollanda Den Haag'de Kazel Expo'da sahne aldı.
Yorulmuşum bütün öptüm nefesinden uzaklarda.
Hollanda'ya eşi Selin İmer'le giden Ceceli'ye Yaşar İpek ve Eylem İpek Şafak da eşlik etti.
Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan.
Yaşar İpek, sevilen şarkısı Ben de Yoluma Giderim'i gurbetçilerle birlikte söyledi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi. Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi, ama gezdirmem de gönlümü.
Dünyadan Uzak şarkısına sürpriz düet. Mustafa Ceceli dinleyicilerine sürpriz yaparak repertuarına yeni eklediği Dünyadan Uzak şarkısında sanatçı arkadaşı Yaşar İpek'le birlikte düet yaptı.
Hem tatminsizim hem günahkar, sen beni bu şehirden kurtar, bir yer bulalım dünyadan uzak.